Şimdi Allah'ın isimlerini ebcedle çekmenin hükmü nedir? Evet, kapıları açan Allah, ancak Allah bu dünyada her şeyi sebepler dairesiyle yaptığı için ya senin hayatına kapılarını açan birini gönderecek ya da senin o kapıları açabilecek güce getirecek seni demek bu. Bedenen yapılan dua istediğiniz duaya uygun hareket etmektir. Ancak hareket bir türlü edemiyorsunuzdur. Bu noktada Allah'ın isim ve sıfatlarını çektiğinizde o e, enerji sizde açığa çıkar. Şimdi Allah'ın isimlerini ebcedle çekmenin hükmü nedir? Şimdi Allah bu alemde kelimelerle ruhlar yaratılıyor, sözler. Ee, Allah, rakamlar Allah'ın e, yaratılışta kelimelerin önündedir arkadaşlar. Daha soyuttur. Ruhlar rakamlarla, e, beden dille yaratılır. Madde alemi. Bu noktada şimdi her kelimenin bir ruhu olduğu gibi her harfin de bir ruhu vardır. Ve o ruhun karşılığında o ruhu açığa çıkartan bir rakam vardır. Bir harf, her harfin bir karşılığı vardır. Günümüzde numeroloji ilmi bunu karşılar gibi gözükür. Ancak havas ilmi vardır. Ki elhamdülillah ben o ilmi de e, aldım. Bunlar çok derin konular. Sizi hiç kimse ikna etmek gibi bir çabam da niyetim de yok. Ancak şöyle söyler İbnül Arabi ve havas ilmine hakim olan insanlar, bir kelime bir bedense, bir varlıksa, varlık dört boyutta vardır. Bir ayni, bir zihni, bir lafzi, sözde, bir de kitabi bedenen vardır. Ve bunların hepsi de varlığın olma derecesidir. Siz Allah'ın alim ismini yüz elli kere zikrettiğinizde, ki bu alim ismi ebced hesabına göre yapılır. Allah'ın orada alim ismindeki harflerin karşılığı bir rakama denk gelir. O rakamları toplarsınız. Toplam yüz ellidir. Bu o isme e, harekete geçirir. Enerjisel noktada tam yapar.
Yani şey gibi düşünün. Bir amiyane tabirle tabii ki Allah'ın tüm isim ve sıfatları siz onları çekmeseniz de zaten tezahür ediyor. Burayı anladık, öyle değil mi? Ancak hayatınızda o ismin tezahür etmesi için oturup çekiyorsunuz ya. Allah'ın Gani ismi işte, zengin olayım. Allah'ın Fettah ismiyle kapılar açılsın. Allah sen Fettah ismini çektiğinde dört yüz seksen dokuz kereydi onun ebcedi. Evet, kapıları açan Allah, ancak Allah bu dünyada her şeyi sebepler dairesiyle yaptığı için ya senin hayatına kapılarını açan birini gönderecek ya da senin o kapıları açabilecek güce getirecek seni demek bu. Burasının anlaşılması çok önemli. Sen Allah'ın Fettah ismini çektiğinde Allah'ın Fettah isminin tezahür etmesi nasıl oluyor? Ey kapıları açan Allah, ey bütün kapalı kapıları bana açan Allah, rızık kapılarını, mutluluk kapılarını, sağlık kapısını, sıhhat kapısını, benim bilmeden kapattığım tüm bu kapıları kapa- bu kapıları açtıran Allah Fettah isminle tüm kapılarımı aç ve beni o kapılardan geçir. Hayatımdaki bolluğu, bereketi aktif et diyorum ya. Allah'ın Fettah ismi e, nasıl Allah sonsuz bir zatsa sonsuz olasılıklarla hasıl oluyor arkadaşlar. Hayatınızda sizin o kapıları açabilecek gücü veriyor size. Aklınız aktif oluyor, fikriniz, basiretiniz, iradeniz güçleniyor. Ancak bu iradeyi güçlendirecek, bu basireti, feraseti yükseltecek, bu ilmi yükseltecek olaylar, deneyimler siz nasıl tercih ediyorsanız o şekilde hayatınızda hasıl oluyor, sizi büyütüyor. Ya da hayatınıza o kapıları açacak kişiler geliyor. Ya da hayatınıza var olan kişiler sizi kısıtlayıp engellerken bir bakıyorsunuz sizi o konuda kolaylaştıran kişilere dönüşüyor. Ancak bu isim sizde tezahür böyle ediyor. Çünkü Allah bu dünyada her şeyi bedensel surette madde elbisesi altında yapıyor. Bir sebep dairesinde yapıyor. Siz Allah'tan bir evlat istiyorsanız, bu örnek çok basit bir örnek de olsa çok net bir örnektir. Önce bir kadın ya da erkeksiniz, bir e, karşı cinsten bir kişiyi bulmanız ve onunla birlikte olmanız, bu yapılacak hali dualardan bir tanesidir. Bakın, dilinizle Allah'tan istediniz. Bedenen yapılan dua istediğiniz duaya uygun hareket etmektir. Ancak hareket bir türlü edemiyorsunuzdur. Bu noktada Allah'ın isim ve sıfatlarını çektiğinizde o e, enerji sizde açığa çıkar.
Ve hayatınıza işte o hep beklediğiniz partner gelir. Ancak siz bu hayatı sıkıntı ve zorlukla yaşamayı seçen biriyseniz, hiç kolaylıkla, mutlulukla yaşamayı bilmiyorsanız, sevgi nedir bilmiyorsanız, zalim, zorba, sizi aşağı çeken bir adam ya da kadın gelir hayatınıza. Çünkü kişi kendi neyse o tezahür eder hayatına. Kendini zavallı görüyorsa zavallı duruma düşürecek insanlar hayatına girer. Kendini küçük görüyorsa kendini küçük gören insanlar hayatına gelir. Ee, çok büyüklenip millete kibirle bakıyorsa bir yandan da zaten aynı, ikisi aynı anda bulunur kişide. Hem kibir hem e, aşağılık kompleksi. Bir, bir taraf seni küçümserken sen de bir tarafları küçümsüyorsundur zaten. Hasılı arkadaşlar, isim ve sıfatları çekerken dikkat edeceğim konu, ben hayatımda neyi tezahür ettiriyorum? Neyi tezahür ettirmeyi seçiyorum? Hangi kalbimdeki marifetin açığa çıkıp o enerjiyle yaşamayı seçiyorum ben? Evet, ben Allah'tan ilim istiyorum. O zaman ben Allah'ın alim ismini çekeyim. Ben Allah'ın batıni isimlerini çekiyorum. Yanına da bir batın ismi ekleyeyim. Ancak ben korkuları, kaygıları olan biriysem Allah'ın batın isminin bende tecelli etmesi başka bir boyutta gerçekleşir. İşte korkularım, kaygılarım var. Görünenin ötesinden görmekten korkuyorsam ben bu sefer yok bana bir musallat geldi, rüyamda beni korkuttular, şu oldu, bu oldu derim ben. Aa, spiritüelliğin açıldı, ruhsallığın açıldı. Ancak sen gölgesinden bile korkan zavallı birisin. Sen de o isim öyle tezahür eder. Çünkü kişi, Allah diyor ki ben bir hazineydim, bilinmek istedim. Tüm mahlukatı yarattım. Sonra da bize bir yol daha açıyor Allah yine bir kutsi hadiste. Kendini bilen Rabbini bilir. Kişi kendini nasıl biliyorsa yine kutsi hadis, ben kulumun zannı üzereyim. Kulum beni nasıl biliyorsa ben onu öyle muamele ederim. Allah herkese verir de bana vermez diye sen Rabbi biliyorsan Allah senin Rabbin bilgini boşa çıkartmıyor. Herkese verirken sana vermiyor. Allah herkese kolaylıkla verirken bana hep zorlukla verir diyorsan, evet ben kulumun zannı üzereyim. Kutsi hadisi üstüne bu hüküm gerçekleşiyor. Herkese kolaylıkla verirken sana zorlukla veriyor. Senin bu zannı değiştirmen lazım. Ne, ne, zanlar nerede oluşmuş? Nefiste oluşmuş. Evet, kendine de haksızlık yapma, yaşanmışlıkların var. Ancak o o gün için geçerliydi. Bugünkü hayatında sen neyi seçersin? Kolaylıkla, keyifle, sağlıkla, sıhhatle, bollukla, bereketle. Her istediğim kolaylıkla bana gelir. Hayatımdaki insanlar hayatımı kolaylaştırır. Ben var olanları çıkartmak zorunda değilim. Ben hayatımda kolaylıkla yaşamayı, kolaylaştırmayı seçiyorsam hayatımdaki insanlar hayatı kolaylaştıran kişilere dönüşüyor. Ben hayatı zorlaştırarak yaşamayı seçiyorsam hayatımdaki insanlar benim hayatımı zorlaştırmak üzere rol oynuyorlar.
Arkadaşlar. Tevekkül ile istemek evet, ancak vazifeni yapacaksın, sonra tevekküle geçeceksin kardeşim. Dilinle istediğini kalkacaksın, o kapıları zorlayacaksın. Kapının gidip kulpunu açacaksın. Kapıyı bulacaksın, kapıyı göreceksin. Hep yanlış kapıya gitmişsin. Yanlış şekilde istemişsin. Birilerine muhtaç mecbur hissedip lütfen bana şunu verin demişsin. Hayır, sen kimseye muhtaç mecbur değilsin. İnsanlara karşı beklentisiz olma, Rab'den bekleme ve onun bunu sana Ayşe'den versin, Fatma'dan versin deyip Rabbine kısıtlayıp engellediğinde oradan da sana ekmek yok. Diyeceksin ki evet Rabbim senden bolluk, bereket, huzur, neşe, ilim istiyorum. Ve bunu da bana kolaylıkla, keyifle vermeni diliyorum. Çünkü sen kolaylığı tavsiye ediyorsun. Rabbim ne diyor? Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin, nefret ettirmeyin diyor. O zaman Rabbim ben senin yolundan gitmeyi seçiyorum ve artık her şeyi kolaylıkla bana gelmesini seçiyorum. Bu noktada e, esmalar çekilmesinde hiçbir beis yok. Sıkıntı gelecekse hayatınıza zaten geliyor sıkıntı. Esmadan size sıkıntı gelmez, zaten tezahür ediyor. Ben Rabbi nasıl biliyorsam öyle geliyor. Rabbim hakkındaki zanlarımı değiştireceğim. E ben de Rabbe karşı Rabbi bizzat görüp onunla bizzat bir şey deneyimlemedim. Onun yarattığı varlıklar üzerinden bu deneyimleri yaşadım. Bu varlıklara karşı bir zannım var. En başta da kendime karşı zayıfım, acizim, fakirim, kurbanım, e, şanssızım, bedbahtım. Kendinle ilgili zanlarını değiştirmen lazım. Kalbindeki o yüksek, ulvi, yüce marifetleri açığa çıkartman lazım. Evet, isim ve sıfatlar bunun bir yoludur. Ancak hayatında hiçbir hareket yapmayıp oturup sadece isim sıfat çekiyorsan bu da beyhude, cahilane bir çabadır. Hiçbir şey yapma, otur isim çek. Orada zorlar seni enerji. O yüzden ruh, nefis, kalp, beden dört boyutlu bir varlık olarak dört boyutta harekete geçeceksin ki Allah'ın sana verdiği aklı kullanacaksın. Bu dünyanın kuralları, hükmü, Allah'ın koyduğu kurallar ve hüküm sebepler dairesinde. Ateş, hava, su, toprak unsurları var burada. Hiçbir şey göz ardı edemezsin. İlahi sistem bunun üzerine kurulu. Ancak öyle muhteşem bir varlık olursun ki bu bedenin hükmünden çıkar. Mana aleminde o sana tezahür etmez. O da senin nefsinin mertebesi yükseldikçe hayatında var olacak hakikattir. O da oturup çalışmak gerektirir. Oturup kendine bakmak, gözünü diğerlerinden çekip ben burada niye bunu yaşadım Allah'ım deyip ben acaba burada hangi marifeti deneyimliyorum? Hangi isim ve sıfat tezahür ediyor? Ve ben neden bu insan hayatımda hala var olmaya devam ediyor?
Ben bu insanı kaldırıp atın demiyorum ben size. Kaldırıp atmak da yine negatif bir çaba. Ruhunuzdaki latifeler öyle açığa çıkar ki kendiliğinden o kişi gider ya da kendiliğinden o kişi dönüşür hayatında. Hiç sevdiğini söylemeyen kocan sana ne kadar sevdiğini söyleyip sana çiçekler almaya başlar. Her yaptığını başa kalkan adam bu yaptıklarım az senin yaptıkların karşılığında der. Sen yeter ki kendi büyüklüğünü, kıymetini, değerini bil. Kendi değerini, kıymetini bilmeyen, kendini çöp gören herkesi çöp görür ve çöpü ne yaparsınız? Atarsınız değil mi? İlk atılan siz olursunuz. İlk gözden çıkarılan siz olursunuz. Hasılı böyle arkadaşlar. Şimdi isimlerin sıfatları eğer ben veriyorsam, ben e, size bir ismin ebcedi yüz elli diyorsam alim isminin ya da Allah'ın Basir isminin e, ebcedi üç yüz iki diyorsam bilin ki oturup hesaplamışımdır. Bende de biraz böyle bir şey var. Görsem de o bilgiyi oturur kendi bilgimle üzerinden geçerim. Matematiksel bir hesabı var o işin. Ebced ilmini bilirsiniz, oturursunuz, hesaplarsınız. Ondan sonra bunun gününü, gezegenini, gezegen saatini hesaplarsınız. Uygun zaman budur dersiniz. Yine bir soru gelecek biliyorum. Allah'ın isim ve sıfatlarını her zaman çekersiniz. Ancak bazı zamanlarda ve vakitlerde hani diyor ki İbn Arabi, duanın bir şartı vardır. Vakit çok önemlidir. Niyet çok önemlidir. O vakti ve niyeti destekleyecek hareket çok önemlidir. Hepsinin bir arada yapılması çok önemlidir. Duanın vakti, saati vardır. O mesela ebcedlerin de, yani Allah'ın isim ve sıfatlarının da çok sağlam enerjisinin aktif olduğu vakitler ve zamanlar vardır. Burası havas ilmine girer. Oturur hesap yaparsınız, kitap yaparsınız. Her ismin çekilecek günü ve saati o ismi hani normalde çektiğinizde size tezahürü yüzde elli ise yüzde yüzlük bir etkisi olur. Hele ki bu sizin isminizin ebcediyle denk gelen bir zaman olarak ölçülüp size verildiyse etki çok daha yüksektir arkadaşlar. Şey gibi düşünün. Ee, bir e, resmi merciye mektup yazıyorsunuz. Ancak postaya bunu cuma akşamı verdiniz. İki gün cumartesi pazar postaneler çalışmadığı için pazartesi iletilecek o. İki, gecikmeli gitti bakın. İşte Allah'a yapılan dualar, tesbihlerin ebcedle belirlenebilen, kişinin de kendi ebcediyle ismi, annesinin ismi, bazen babanın ismi, oradaki artık hükmün büyüklüğüne göre onunla birlikte denk gelen kişiye özel vakitler vardır ayrı. Her ismin vakti vardır ayrı.
E, ancak her anda da çekilebilir. O da doğrudur. Yanlış değildir. Ancak etki etme dereceleri çok başkadır arkadaşlar. Sözlü olarak söylenmesinin derecesi ayrı, yazılı olarak yazılmasının derecesi ayrıdır. Yani biri doğru biri yanlış değil bu bilgilerin arkadaşlar. Hepsi doğru bilgi. Ancak hepsi de bilginin bir derecesi. Hemen bir şeyleri biz bu doğru bu yanlış değil. Allah'ın ilmi geniş, bilgi hepsini kuşatıyor. Ancak e, ne yapabilirsiniz? Bu bir ilminiz yok. Siz Allah'ın alim ismini günde yüz elli kere çekin. İlminiz artsın. Ancak niyet ederken Allah'ım bu ismin bende tezahürü kolaylıkla olsun. Rabbim ilmimi arttır ama kolaylıkla arttır. Kalpte var olan bu bilgi kolaylıkla açığa çıksın. Ben tefekkür ederek oturduğum yerden e, alemi izleyerek de bu bilgi açığa çıkar bende. Çok sağlam, kallavi bir e, ızdırap, deneyim yaşarım. Yine bu bilgi bende açığa çıkar. Değil mi? Bir hastalık, bir çaresizlik, bir korku yaşarım. Gene o bilgi bende açığa çıkar. O marifet, o isim. Ancak evimde otururken ne diyor Allah? Yine bu bir kutsi hadistir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bildiğimiz. Bir saatlik tefekkür, Allah'ı fikretme, Allah'ın verdiği bütün bu alemi okuyup fikirle Allah'ı bulma. Ki Allah bilinmek istediyse alemin yaratılış amacını gerçekleştiriyorsun sen tefekkür ederken. Bin saatlik ibadete karşılık gelir diyor. Bedeninle yaptığın hareketlere karşılık gelir. Çünkü ruhsallık maddeden üstündür. Çünkü dört boyutlu bir varlık olan insanın iki boyutu direkt ruhsal, kalbin bir kısmı maddi, bir kısmı manevi, iki yöne bakar. Bu beden sadece madde boyutuna bakar. Madde boyutunda yaptığınız her şey bir derecedir. Dört boyutta yaptığınız tüm derecelerdedir arkadaşlar.